Değerli arkadaşlarım, bugün bir çubuk çalışması yapacağız. Bu çubuk, bu malzemenin içinde gümüş, bakır, altın, diğer malzemeler var. Şimdi bunun üzerine bir çalışma yapacağız.
Yok, istiyorum.
Bunu buraya koyuyorum. Şuraya koyuyorum. Bunu sol elimden çubuğu tutuyorum. Sol elimde bu gümüşe gittiği için onun içinde de gümüş var. Gümüşe çarpı yapacak bu. Evet. Çarpı yaptı. Şimdi bunu aynı minder atacağız üzerine. Atma yapıyor mu ona bakacağız. Bakın şimdi minder atıyorum. Yine geliyorum. Atma yapmadı. Bir minder daha atıyorum. Atma yapmadı. Şimdi aynı olayı sağ elimde deneyeceğim. Sağ elimde de altını arar bu. Şimdi geliyorum. Bakın burada atma yaptı. Görüyor musunuz? Şuradan geleyim. Şuradan geleyim. Bakın buraya atma yaptı. Buraya atma yaptı. Yine hiç ellemiyorum şimdi. Bu sol kabza. Şimdi sağ kabzayı alıyorum bakın. Bu sol kabza, bu sağ kabza. Bu sağ elimde atma yaptı. Şimdi aynısını sağ kabzada deneyeceğiz. Bakın yine geliyorum buradan. Bakın. Şimdi görüyor musunuz? Sağ elimde tam nokta yaptı. Bunu aynı sol elime alayım. Sol elime alıyorum. Bakın. Bakın nasıl atma yaptı. Sol elimde atma yaptı. Demek ki öbür kabza sağ, sol elimde atma yapmıyordu. Sağ elimde atma yapıyordu. Bu da sol elde atma yapıyor. Evet. Bilgilendirme videosu.